Düzce Ömer Seyfettin Akdoğan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde yirmi iki Mart Salı günü öğlen saatlerinde okulda tarih öğretmeni olarak görev alan B B B'nin müdür başyardımcısı Atalay Arabacı'nın odasına girerek bir dakikalık görüşmenin ardından saldırması ve bıçakla yaralamasının ardından gözaltına alınarak karakola götürüldü. Kasten adam öldürmeye teşebbüsten hakim karşısına çıkarılan B B B'nin sorgulaması devam ederken Düzce Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Başkanı Ömer Faruk Çelebi açıklama yayınlayarak saldırıyı kınadıklarını, okul yönetimine geçmiş olsun dileklerini ilettiklerini belirtti. Çelebi sözlerine şöyle devam etti. yirmi iki Mart iki bin yirmi iki Salı günü özel görüşme bahanesiyle müdür başyardımcısının odasına giren öğretmen B B B'nin birkaç dakikalık görüşme ve çay içilmesinin ardından herhangi bir tartışma olmadan müdür başyardımcısı Atalay Arabacı'ya saldırarak darp edip bıçakla yaralamıştır. Öğretmenin saldırısı sırasında yükselen sesler ile müdür başyardımcısı Atalay Arabacı'nın odasına giren okul idareci ve öğretmenlerinin zamanında müdahalesiyle daha kötü sonuçların ortaya çıkması önlenmiştir. Bu menfur olaydan dolayı darp edilip yaralanan müdür başyardımcısı Atalay Arabacı ve Ömer Seyfettin Akdoğan, İmam Hatip Lisesi öğretmen, idareci ve personellerine geçmiş olsun diyoruz ifadelerini kullandı.